Afiyet olsun güzel prensesim. Yemeğini yediğine göre beraber bisiklet sürmeye gidelim mi? Aslı.
Ben binebilir miyim senin bisiklete? Senin bisiklet çok güzel.
Binemezsin ki, küçük o.
Haklısın küçük.
Ama biliyor musun Ameli yengesi, Aslı biraz daha bisiklet sürmeyi öğrenince biz ona biraz daha büyük bisiklet alırız. O zaman sen de binersin.
Babaanne bisiklet sürmeyi sen öğretsene bana.
Ben mi öğreteyim?
Yok Aslı'cığım, babaanneni meşgul etmeyelim, onun işi vardır şimdi.
Ya babaannem öğretsin.
Ay kuzum kıyamam ben sana. Yani öğretirim öğretmesine de.
Vakti yok. Çok işim var değil mi anneciğim? Yani.
Babaannem öğretsin.
Çağatay.
Anne.
Hala.
Canım.
Nasıl? Beğendin mi?
O ne ayol?
Bisiklet sana aldım. Gel.
Bana mı aldın?
Evet.
Ay, ya ilahi oğlum bana niye alıyorsun bisiklet? Ben nasıl bineyim şimdi o bisiklete?
Ben öğreteceğim sana. Dedin ya sen bana içimde uhde kaldı diye. Ben öğretirim, hadi gel.
Canım benim. <laughs> Kıyamam sana dedim de. Milletin ortasında mahallede bu yaşta bisiklete mi binilir? Çocuğum benim rezil olmaz.
Allah ne varmış yaşında anneciğim? Rezil mezil olmuş. Kime ne ya? Ben öğreteceğim sana. Anne hadi gel ya.
Hala ya, Almanya'da her yaşta insanlar biniyor ya. Hadi gel, hadi ne olursun lütfen hala.
Rengi de çok güzel.
Hadi gel.
Tabii tabii hadi gel hala. Heh.
Doldur.
Hadi.
Ne oluyor Rukiye Mamo?
Çağatay bisiklet almış. Gel dışarı sana öğreteyim diyor.
Ne güzel.
Kız nesi güzel, ben korkarım.
Ama korkacak bir şey yok ki. Belçika'da gençler, yaşlılar, herkes biniyor.
Ya düşersem Allah korusun?
Düşmesin, Çağatay yardım edecek. Hem denge yaptın mı sonrası çok kolay.
Kolay diyorsun. Öğrenebilir miyim ki?
Tabii ki öğrenirsin. Ben de yardım ederim. Hadi gel bakalım bisiklete.
Tamam.
Hadi gel.
Tamam. Allah canını almasın.
Hadi bakalım.
Tutar değil mi? Tutar ya. Tutar Tutar, tamam.
Tabii ki.
Ha? Güzel değil mi?
Sehr schön ya, çok güzel hakikaten. <laughs>
Hadi bakalım ya. Aha.
Öğrencimiz de geldi galiba.
Evet anneciğim ya, geldi gel. Dur. Amma naz yaptın ha.
Çocuklar ya naz yapmasından değil de şimdi. <laughs> Benim mi şimdi bu bisiklet?
Evet anneciğim, bu bisiklet senin.
Oo.
Hala.
Düşersen çok gülerim ha.
Dur be Allah Allah.
Ya bak ya.
Niye ağzını hayır aç? Niye düşüyor annem? Ben buradayım tutacağım. Allah Allah hadi gel.
Tabii tabii. Ya şimdi öyle söyleyince yok beceremem ben şimdi be. Bir şey olur.
Anneciğim canım benim yahu becerirsin gel.
Çağatay'cığım boş ver, boş ver. Şey, düşerim, kolumu bacağımı kırarım. Bu yaşta kaynamaz etmez. Onunla benle mi uğraşacaksınız? Boş ver, boş ver. Ama çok güzelmiş, teşekkür ederim.
Çağatay'la ben tutacağız Rukiye Mamo. Düşmeyeceksin korkma hadi gel.
Hadi gel.
Lütfen.
Ya bak ben bile biliyorum hiçbir şey olmaz ya.
<laughs> Bas.
Gerçekten. Heh.
Sen de mi biniyorsun?
Evet biliyorum ne?
Öf sana ya. Binemezsin, nasıl biniyorsun ya?
Ya görmek ister misin?
Ferit'ciğim, bak şaka yapma. Doğru mu diyorsun?
Gerçekten biliyorum ya. Binersin hiçbir şey olmayacak. Bak kesin.
Aa,
Tamam al gel getirdim buyur.
Getir, getir.
Al.
Çekil.
Tamam nereye çekileyim?
dikkat et.
Çekil kenara çekil şöyle.
Aa itti beni.
Dikkat et.
Dümdüz gideceğim mi şimdi?
Dümdüz gidiyorum.
Tamam git bakalım.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman dikkat et.
Ha. Ha.
Ferit'ciğim dikkat et.
Aa.
Aa.
Aa. Aa.
Aa.
Gitti ayol.
Gitti. Bak, bak Ferit abi bile biliyor.
Evet.
Hakikaten de biliyor.
Ferit abi bisikleti getir.
Ay annem ikna oldu sen bir... Aa.
Tamam tamam dur gitme Ferit'sin yazık kıyamam.
Ha.
Ama aa, bak maşallah ha. Bak bu çocuğun elinden de her şey geliyor biliyor musun?
Ha şey.
Bak çok yetenekli.
Bak bak dönüyor dönüyor şimdi. Bak bak döndü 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 geliyor.
Aa, aa.
Güzel. Şimdi bak şimdi ben böyle seleden tutacağım.
Ha. Ay.
Tamam mı? Ondan sonra beraber ilerleyeceğiz.
Evet.
Sen gitmeye başladıktan sonra artık ben elimi çekeceğim. Sen tek başına devam edeceksin, tamam mı?
Evet. Ha. Yok Çağatay ben yapamayacağım. Yapamayacağım. Yok yok çocuklar yapamayacağım.
Ya hadi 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 bir yapalım anne.
Çağatay hayır hayır. Ay, düşeceğim kalacağım çocuğum yapamayacağım.
Anneciğim yaparsın, yapamayacak bir şey yok. Bırak kendini.
Hep, bıraktım zaten ben kendimi şu anda.
Heh.
Şu anda ben kendimi bıraktım.
Tamam bak kendini bıraktıysan eski mahallenizin eski sokağını düşün. Ha?
Ha.
Bak orada minik bir kız çocuğu gibisin. Bisiklet kullanacaksın, rüzgar yüzüne vuracak, böyle saçların dalgalanacak. Onu hayal et.
<laughs> Tamam şey bizim melek gibi değil mi?
Evet.
Ha. Tamam tamam tamam.
Güzel.
Ay hadi tamam
Şimdi
Hadi.
tamam.
bas pedala.
Basıyorum.
Tamam. Evet gidiyoruz. Hadi bakalım. Bırak kendini bırak.
Hayır hayır dur bir dakika yok bak bir dakika yok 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 Çağatay yok.
Hala hala korkma lütfen ya. Bas pedala hadi yaparsın.
Çocuk hayır böyle langadanak düşecekmişim gibi geliyor.
Anne düşmeyeceksin.
Yani bırakınca böyle.
Ha Rukiye Hanımcığım sakın pes etmeyin. Çok iyi gidiyorsunuz. Çok iyi gidiyorsunuz.
Evet pes etmek yok.
Evet.
Hadi hala ne olur.
Ay. Tamam tamam.
Hadi.
Bir dakika bir dakika.
Şimdi.
Ne oldu?
Çok susadım ben.
Aa.
Susadım ben. Susadım susadım. Şahin bir su versene bana halacığım. Hemen bir su içeyim de.
Hadi.
Ya korkuyor hep ya bundan oluyor.
Dur dur.
Susadım susadım.
Başlayalım.
Tamam bir dakika dur bak bir şey söyleyeceğim. Hayır bu yaşta çocuklar düşersem edersem gerçekten uğraşırsınız ben de. Şimdi bu yaşın işi değil bu.
Anne bu yaşla başla ilgisi yok.
Gerçekten.
Elin ayağın tutuyor çok şükür. Bak Avrupa'da hiç kimse yaşa başa bakmıyor, cinsiyete bakmıyor.
Belki düşmezsin ya.
Kimse inmiyor bisikletin üstünden. Herkes biliyor. Senin neyin eksik?
Ay tamam tamam su içeyim de ben. Su içip tutsam bunu.
Şahin hadi.
Çağatay dur tut.
Tamam.
Hala ne yapıyorsun ya hala ya? Fındık kurdu gibi. Hadi yaparsın halacığım, merak etme hadi.
Hadi Rukiye teyzeciğim ya, görsün herkes nasıl sürdüğünü.
Tamam da Elmancığım şey <laughs> yani bu çocuk deli işte canım benim getirmiş böyle emrivaki yaptı ama korkuyorum ben.
Korkmazsan başaracaksın Rukiye Mamo.
Korkuyorum ama.
Ya Çağatay vaz mı geçsek ya? Korkuyor annem işte.
Niye vazgeçelim ya? Yapacak. Çok hem de çok iyi yapacak yani. Hadi hazır mısın? Hı? Hazır mısın?
Tamam. Tamam.
Gel bardağı al.
Hadi Rukiye teyzeciğim bu sefer olacak, inanıyoruz.
Hadi hadi bak.
Hadi hanım, başaracaksın. Hadi.
Hazır mısın anne?
Tamam, şu an beni bütün mahalleye rezil ettiniz ya ben bunun hesabını
Ya niye rezil olasın? Gel. At bacağını. Tutun bana.
Hadi bak.
Hadi hadi. Hadi rezil olacakmış.
Ha?
Tutuyorum.
Anne tuttuk, tuttuk,
Ahmet tuttun mu?
Tuttuk.
Tuttunuz mu?
Şimdi hareket ediyoruz. Basıyoruz. Evet bu.
Pedala bakma, önüne bak, önüne bak. Önüne bak, dengeni Pedala bakma anne.
Evet gidiyoruz. Evet işte bu.
Çocuklar gidiyorum.
Vay. Ay be.
O ne gidişti be?
Ne yaptın sen anne?
Arkadaşlar Rukiye Sultan.
Hala ben bir tur da ben bineyim.
Ay dur dur. Dur hayır dur azıcık soğuklanayım biraz daha devam edeceğim. Ay çocuklar öyle her dakika her dakika peşimden gelmeyin. Ben her dakika sizi mi bulacağım ben?
Buyurun.
Binerken?
Yol sizin.
Tamam hadi hala.
Ay Şahince. Ay çok güzel gittim değil mi Ahmet?
Evet, evet.
<laughs> 2 dakika soluklanayım gideceğim geri.
Tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Bastı gitti. Ha? Yokuş aşağı ana dedik gidiyor.
Haydi bakalım. Bismillah.